Diye karakter mi giriyor? Ne yapıyorsunuz lan? Aa. Şeyde yaptıklarının aynısını yapmışlar. Eiz'de de oranın aynısı. Honkai neydi o karakterin? Sagana mıydı? Eize diyoruz ama. Yaptık aynısını Eve'de yapmışlar. Bak sen. Güzel açıştı. Şimdi direkt Wish'e baslarım. Diğerleri zamanla. İsmail Nanami No 21 gelmiş. Standart. Şimdi standarttan Bianca'yı çekiyoruz. Diğer birinden Nanami çekiyoruz. Bir de yeni gelen Eve çekiyoruz. Yani 3 karakter çekeceğiz bu arada. 3 tane karakter gömeceğiz buraya. Buraya bayağı seve seve öpe öpe gömeceğiz. Aa, bir an sarı yandı. Sarıdan maviye <laughs> döndü. <laughs> Gördün mü? İnanılmaz. Öncelikle Eve'mizi artık ararım. Eve'mizi çakak. Bu arada pit 47 idi. Pit'i göstermeyi unuttuk. Ne çıkmadı. 43'müş bu arada. 43'te E3 oldu. Ne kadar BC'miz vardı? 30K civarı vardı diğer. 30K civarı vardı. Ve geldi. Basitti. Basitti.
いつかこの
Bayağı oyun yapmışlar. Alpa. Alpa ufaktan bize şey yapıyor, gönderme yapıyor. Oy. Merhaba Eve.
この機体には。
Merhaba Zex. Eve hoş geldin. Ez tabi Ezza. Şimdi buradan Bianca'yı ben boss'una skip yemedim kardeşim. Biz Bianca'yı bir skip yedik. Hani biz Bianca'yı niye skip yedik sanıyorsunuz siz? Ben bunu bekledim. Şimdi nasıl Bianca yiyor? İki tane çıkıyormuş bir de. Yemedi.
Merhaba Bambinata. Merhaba Jetiv. Ve Bianca.
バラと茨は。
<sighs> Kardeşim. Kolay kolay oynanmışlar. Şimdi bu artık bir sonraki şeyde gelir. O yüzden hani <clears throat> daha bir vakti var bunun gelmesine.
私。
Yine %100 etap gelmesine daha bir vakit olur. O yüzden atarım geçerim. Belki erkenden çıkar. Hiç sanmıyorum ama çıkarsa da şaşırmam. Acı buna 3 tane arka arkaya 5 yıldız atıyorsun. Gerek olduğu için diyor ama. Ben bayağı ayıracağım sanattan. Ay bakayım Digon.
いつかこの
Gel senin beyan yok mu ki? SSS mi gideceksin? Ya bak hadi. Asıl nokta burası. Önemli olan nokta burası. Sıra. Sıra çok önemli. Sıra önemli, sıra önemli, sıra önemli. Pitimiz yok. Umarım kazanırız. Umarım erken de gelir. %80 şansımız var her zaman gibi. Değişmez. Yes fucking go. 3 piti. <laughs> Abi 3 piti. Lütfen kazandık de. Bu kadardı. Bu kadar basitti. Hani biliyorum şu an bu kadar basit olmaması lazım ama hani bu kadar basitti. Bu kadar basit olduğu için araya bir tane Bianca sırada sıkıştırabilirim. Hadi bir tane daha. Yemedi. Düşünüyorum sonra gidek mi? Aslında gidebilir. Gidebilir. Ama yakında Alpa gelecek. Yakında Alpa geleceği için ben Alpa'ya saklamak istiyorum. Çünkü Alpa'yı SSS yapmayı planlıyoruz. Alpa SSS yapmayı planladığımız için silah şimdilik beklesin. Belki sonradan fikrim değişebilir çünkü silah önemli. Aynen burada tamam. Nanami'yi buradan alıyoruz bu arada. Yani bunu da bu zamanlar için bıraktım. Hepsi planlanmış doğru. Oo kardeşim biz hepsini planladık siz. Hayırdır? Ya ben seni merak ediyorum. Bunun çıkma ihtimali yüzde kaçta çıkıyor? <clears throat> Aynen memeye var. Bu. Önce oyun bir değiştirir. Mantıklı da Kayna ne olacak kardeşim? Kayna da yok. Göz. Orası bende de duruyor. Güzel. Sen ne mi saklıyorsun? Sen kime saklıyorsun? 5'te %0.47 sansa çıkıyormuş. 5. de çıkarmamız yok mu abi? Öyle 3.'ye atıyorum. Evet, 4.'ye atıyorum. Sunda'ya. Evet, Sunda'ya ne yapak hani. Tamam biz de seviyoruz da. Değişmesi lazım artık. Böyle %0.50 sansa çıkar mı? Çıkmadı. %1 sans. %1 sans. Sonra %3 sansa dönüyor. %1 sans. Hadi bakalım. Bence erken çıkartırız biz ya. Bizim sansımız var. Bir an çıktı sandım biliyor musun? <laughs> Kırmızı yanması lazımdı. %3 sans. %3 sans. Hadi bakalım. %3 sansa bebeğim çıkmadı. %6 sansa çıktık. Yani %6 sans. Zaten sonuncusu ya garanti olur da. %6 sans hadi. %12 sans sona kaldık. Ya şimdi çıkıyor ya da sona kayıyoruz abi. %12 sans abi ne kadar camı soracağız sonuncuya? 3.5. 3.5 BC K'ya girmek istiyorum. O yüzden lütfen erken çık. %12 sans. Hadi bebeğim. Yakışmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Yine 15K gitti. Bu da bitti, bu da bitti. Bu da bitti, bu da bitti. <laughs> Watanabe ve Yusuya hariç herkes var artık bende. Çıldırın. Çıldırın. Watanabe ve Yusuya hariç herkes var. Bu kime kadardı? He. O yüzden Ayhan'ı kalacağım. Bak bu kadar. AFK bırakınca.
Günümüze kadar girdiğinden bu kadar girmesini beklemiyordum. Bir kart daha vardı bu kadar giriyordu.
はあ、ぐっすりですね。
Gerçi o da yine girdi.
眉、まつげ、唇。
Zex seni.
すべてが愛おしい。いつだって変わらない。あなたはそういう人です。
Yivdi yanımızda uyudu.